Bakın, acilen uygulamamız gereken bir Japon felsefesinden bahsedeceğim şimdi size. İsmi ilk başta bir çocuk oyunu gibi geliyor. Adı WABi SABİ. Bu anlayışın özünü size tam tersinden, yani aslında bildiğimiz bir noktadan anlatmaya başlayacağım. Şimdi böyle gözünüzün önüne getirin sosyal medyadaki o dergilerden fırlamış gibi evler, kusursuz yaşamlar, üst başta hep en son çıkan en moda kıyafetler, yani hiçbir akımı kaçırmamış, Instagram'a attığı story'deki o bardağı makine hiç mi çizmedi, oturduğun o koltuğun minderi bir günden bir güne ezilmedi mi? Her şey o kadar kusursuz, her şey o kadar estetik güzellik modasına adanmış bir hayat. Hı, geldi değil mi gözünüzün önüne? İşte bu WABi SABİ felsefesi bu yaşamın tam tersinde bir hayatı öğütlüyor ama nasıl güzel öğütlüyor. Diyor ki, azın yaşanmışlığını ve sadeliğin ruhunu göremeyen kişi kendini madde ve arayış dünyasında kaybeder. Dünyada hiçbir şey kusursuz değildir, hiçbir şey tamamlanmış değildir, hiçbir şey kalıcı değildir. Kusurlu, eskimiş, yıpranmış şeylerin içindeki karakter kazanmış güzelliği göremediğiniz sürece ve bunu hayatınıza uygulayamadığınız sürece hayatta hiçbir zaman gerçek mutluluğu bulamazsınız. Bu güzellik zannettiğiniz simetrik ve plastik estetik algısı aslında sizin değil, Batı'nın size dayattığı bir gerçekliktir diyor. Halbuki wabi sabi'yi kırılmış bir ağaç dalında da ya da kırışmış bir alında da görmeli ve bu anlayışı hayatınıza entegre etmelisiniz diyor. WABi SABİ felsefesi hakkında okuma yaparken benim aklıma Yunus Emre geldi aslında. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz? Yunus Emre de ete kemiğe büründüm Yunus diye göründüm derken dünyayı geçici bir konak olarak görmüştü. Ve bir şiirinde, bir dizisinde şöyle demişti mesela. Bunca varlık var iken gitmez gönül darlığı. Çok güzel. Bu içerik hoşunuza gittiyse sayfama hoş geldiniz.